Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi üyeleri öğrencilerle buluştu.
GENÇLİK MECLİSİ üyeleri Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi binasında Fırat Üniversitesi'ni yeni kazanan ve üniversiteye devam eden öğrencileri ağırladı.
Bizler de kendilerine Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi'ni anlattık. Türkiye'nin en genç belediye başkanı Şahin Şerifoğulları'ndan bahsettik. Gençlik Meclisi'nin kurulma sebebinin Elazığ'daki tüm gençleri tek bir çatı altında toplayabilmek olduğundan bahsettik. Gençlik Meclisi'nin yapmış olduğu etkinlikleri ve yapacağı etkinlikleri kendilerine anlattık.
Gençlik Meclisi'ne üye olmak isteyen öğrencilere meclisin amacı ve faaliyetleri anlatıldı. Elazığ'da aktif bir biçimde faaliyet gösteren Gençlik Meclisi üyeleri, 13 komisyondan oluşan Gençlik Meclisi'ne üye olmak isteyen öğrencilere bilgi verdikten sonra aldıkları eğitime göre ilgili komisyonlara üyelikleri sağlandı.
Bundan sonra sen de diğer komisyonların etkinliklerinden de haberdar olursun. Aramıza hoş geldin.
Gençlik Meclisi Başkanı Uğur Celayir, bundan sonraki süreçte öğrencilerin meclise kazandırılması amacıyla çalışmaların devam edeceğini ifade etti.
Bir davette bulunduk. Gençler de bizi kırmadı. Yoğun bir katılım gösterdi. Bizler de kendilerine Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi'ni anlattık. Türkiye'nin en genç belediye başkanı Şahin Şerifoğulları'ndan bahsettik. Kendilerine ilgi ve alakalarına göre, aldıkları eğitime göre farklı komisyonlara yönlendiriyoruz. Bundan sonraki süreçte de yine özellikle üniversiteli genç kardeşlerimizi Gençlik Meclisi'ne kazandırma adına çalışmalarımıza devam edeceğiz.